eTwinning projesinde olmaktan çok mutluyum. eTwinning güçlendirir, eTwinning eğlendirir.
eTwinning kendimizi keşfetmemizi sağlar.
Twinning eğlendirir.
eTwinning'i seviyorum.
eTwinning uzakları yakın eder.
eTwinning kendimizi keşfetmemizi sağlar. eTwinning uzakları yakın eder.
eTwinning bir grubun parçası olmamızı sağlar.
eTwinning eğlenceli. eTwinning ve bilgi araçlarını tanımamızı ve kullanmamızı sağlar.
eTwinning kendimizi keşfetmemizi sağlar.
eTwinning eğlendirir, eTwinning düşündürür.
eTwinning teknolojiyi doğru kullanmamızı sağlar.
eTwinning kendimizi tanımamızı sağlar.
eTwinning eğlendirir.
eTwinning yeni arkadaşlıklar edinmemizi, farklı gruplarla çalışmamızı sağlar.
Merhaba, ben Yeşil Tohumlar grubundan Merve. Bu projede olmaktan çok mutluyum ve bu projedeki etkinlikleri çok sevdim. Umarım ilerleyen yıllarda böyle bir etkinlik projesi olur ve ben yine buna katılırım. eTwinning yaratıcılığımızı geliştirir.
eTwinning uzakları yakın eder.
Merhabalar, ben Tana. eTwinning üyesiyim. eTwinning birleştirir. Ben bu eTwinning'le korkularımı yendim. Öfkelendiğim şeylerden fazla öfkelenmiyorum. Üzüldüğüm şeylerden de artık üzülmüyorum.
eTwinning uzakları yakın eder.
eTwinning projemizde olumsuz duygularımızı tanıyıp onlarla baş etmeyi öğrendik. Çok güzel ve çok eğlenceli etkinlikler yaptık. Eğlenip öğrendik. eTwinning bizi yakınlaştırdı. eTwinning birleştirir.
eTwinning güldürür.
eTwinning uzakları yakın eder.
eTwinning eğlendirir.